Deliktaş Kayası'na Gökkemer Mağarası'na geldik. Yollar biraz kırıştı. Artık şöyle merdivenlerden çıkmaya başladık. Evet. Böyle bir park vadinin içerisinde bir bölge. Güzel bir e, gelmesi yapıyor burada. Bir taraftan yolumuza devam edelim. Aşağıya doğru ilerleyelim. Evet, Deliktaş Mağarası, yeni adıyla Gökkemer Mağarası. Birazdan şu aşağıda görmüş olduğunuz yoldan e, ilerleyerek gideceğiz. Değerli izleyiciler, zorlu bir yolculuktan sonra Gökkemer yeni adıyla, eski adıyla Deliktaş Mağarası'na geldik. Şimdi hep birlikte Deliktaş Mağarası'nı ziyaret edeceğiz. Birazdan şu aşağıda görmüş olduğunuz yoldan e, ilerleyerek gideceğiz. Yağmur da bayağı yağdığı için yol sanki çamur gibi. Bakalım e, ileride bizi ne bekliyor? Maceraya doğru gidelim. Yaklaşık bir 1-iki kilometre yürüyeceğiz sanırım. Evet, stabilize bir yol burası. Uzun zamandır gelmek istiyordum. Bugüne nasip oldu. Bakalım e, sonuçta güzel bir yer mi hep birlikte göreceğiz. Balıkesir bünyesinde ve çevre birkaç il daha var. Manisa ve Çanakkale. Orada da bu İDO Geo projeye dahil edilmiş yerler var. Evet. Tam ileride e, Gökkemer Kayası'nı gördük. Bakalım yakından nasıl gözüküyor hep birlikte göreceğiz şimdi. Evet, doğa yürüyüşümüz tüm hızıyla devam ediyor. Burada bir yol ayrımı var. Yol ayrımında hemen gördüğünüz üzere Gökkemer Kayası'na doğru ilerleyeceğiz. Bu doğa yürüyüşü gayet güzel. İvrindi'yi geçtikten sonra yaklaşık bir üç buçuk kilometre mesafede burası ama yol bayağı bir bozuk. O yüzden yavaş yavaş gelmem sebebiyle epey bir e, uzun sürdü. Yaklaşık bir yarım saat falan bir yol aldık. Evet, şu anda tam karşıda İDO Geopark'ın Gökkemer'in e, giriş kısmına geldik. Burada yine ahşaptan merdivenler var. O ahşap merdivenlerden çıkalım.
Değerli Gezgin S M M takipçileri, şu anda İvrindi'de bulunan Gökkemer Kayası'na geldik. Hep birlikte şimdi kayayı merakla ziyaret edeceğiz. Evet, burada hemen giriş tabelası var. Sağ taraftan şuradaki merdivenlerden çıkmaya başlayalım. Evet, bayağı engebeli. Hemen şöyle alt tarafta size akan vadinin içerisindeki dereyi göstereyim. Güzel bir e, ses yankısı yapıyor burada. Evet, şimdi yine bu terastan yolumuza devam edelim ve kayaya doğru ilerleyelim. Evet, böyle yerleri hep merak etmişimdir. Dolayısıyla bu yeri keşfedip böyle turizme kazandırdıkları için de yetkililere teşekkür edelim buradan. Gezgin Mali Müşavir olarak hızlı adımlarla şu anda Deliktaş eski adıyla şimdi Gökkemer olan kayaya doğru yaklaşıyoruz. Arkadaki manzarayı size şöyle göstereyim. Sanki Karadeniz bölgesine gelmiş gibiyiz şu anda. Burada muhteşem bir su sesi eşliğinde güzel manzaralar yakaladık. Sizlere bunları aktarayım. Şimdi e, kayaya yaklaştık epey bir. Şöyle belki döndüğüm zaman e, size kayayı şu şekilde, evet, tam yakaladık açısını. Evet. Şimdi kayaya yavaş yavaş yaklaşalım. Zemin ıslak, o yüzden dikkatli olmamız gerekiyor.
Bu tarz jeoparklar iki bin yılında Avrupa'da doğmuş ve iki bin on beş yılında UNESCO şemsiyesi altında tüm dünyaya yayılmış yeni bir doğa ve turizm kalite statüsüdür. Günümüzde seksen biri Avrupa'da olmak kaydıyla dünya genelinde yüz altmış dokuz tescilli jeopark bulunmaktadır. Ayrıca UNESCO Jeopark sertifikalı sahalar turizmde önemli bir rekabet avantajına sahiptir. Bu bağlamda Balıkesir ve yakın çevresinin doğal zenginliklerini turizme kazandırmak üzere iki bin on dokuz yılında Balıkesir Valiliği, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Balıkesir Üniversitesi bir araya gelerek İdamadra Jeoparkı İşbirliği Protokolünü imzalayarak resmen Jeopark'ı kurmuştur. Şu an içerisinde bulunduğumuz ve Jeopark alanı içinde bulunan ve İvrindi ilçe merkezine yürüyüş mesafesinde olan Gökkemer Kayası ziyaretçilerini beklemektedir. Deliktaş yani Gökkemer, coğrafi güzellikleri, binlerce endemik bitki türleri, akarsular, doğal taş yapıları ve orman güzellikleriyle adeta doğa harikası bir alandır.
Değerli izleyiciler, şu anda Deliktaş Mağarası'na, yeni adıyla Gökkemer Mağarası'na geldik. Hemen arkamızda bu devasa tabiat olayı muhteşem bir görüntüye sahip. Güneş vursaydı daha da net görürdük.
Buradaki doğal kaya oluşumu insanı kendisine hayran bırakıyor.
Şimdi hep birlikte Gökkemer Kayası'nın içine doğru ilerleyelim.
Evet, kayadan su damlıyor şu anda. Su sesini duyabiliyorsunuz. Evet, bu doğa harikası yere adeta vuruldum. Şimdi size burası hakkında da e, bazı bilgiler aktarmaya çalışayım. Bugün Balıkesir'in Şirin ilçesi İvrindi'deyiz. İvrindi'deki Deliktaş Mağarası'na geldik. Burasını e, özellikle son zamanlarda çok reklamını gördüm ve çok merak ediyordum. O yüzden birebir görmek istedim. Eğer siz de burasını görmek isterseniz e, Balıkesir istikametinden geldiğinizde yaklaşık bir otuz beş kilometre sonra İvrindi'ye varıyorsunuz. İvrindi'den e, döndükten sonra İvrindi yol kavşağından İvrindi merkezi geçtikten sonra yaklaşık bir üç buçuk kilometre sonra bu Deliktaş Mağarası'na geliyorsunuz. Burası e, doğal bir tabiat harikası ve İdageopark projesine dahil olan bir nokta. E, eğer böyle yerleri seviyorsanız ve beğeniyorsanız veya merak ediyorsanız mutlaka buraya gelin. Değerli izleyiciler, Deliktaş Mağarası'ndaki gezimiz burada sona erdi. Hemen arkamızda görmüş olduğunuz Deliktaş Mağarası'na veda ederek e, buradan ayrılıyoruz. Evet, Deliktaş Mağarası'ndaki ziyaretimiz, gezimiz burada sona erdi. Şimdi tekrardan dönüş yoluna geçiyoruz ve yapılan bu ahşap terastan ilerleyerek yeniden aracımıza doğru geçelim. Yine sizi Deliktaş Mağarası'nın zirvesindeki bu muhteşem doğa manzarasıyla baş başa bırakıyorum bir taraftan. Muhteşem bir vadi görüntüsü var burada. O vadinin e, görüntüleri eşliğinde adım adım e, buradan uzaklaşıyoruz. Bir sonraki gezimizde bakalım nerede olacağız? Merakla bizi takip edin. Dönüş yoluna geçtikten sonra yine stabilize yoldan ilerliyoruz. E, yorucu bir etap değil burası. Şu an Ocak ayında olmamız sebebiyle kış ayındayız ve dolayısıyla buraya e, pek nadiren insanlar geliyor ziyarete. Muhtemelen yaz aylarında burası iyice keşfedildikten sonra epey bir turist çeker diye düşünüyorum. Hafiften bir rampa var. Bu rampada yaklaşık bir yüz yüz elli metre rampa tırmanıyoruz. Eğer yazın buraya gelecek olursanız mutlaka yanınızda su bulundurun yalnız. Yazın burası kurak ve çok sıcak olabilir. Şu anda kış ayı olması sebebiyle böyle herhangi bir şeyi yok bize. Zorlaması yok. Kış aylarında da rahatlıkla gelebilirsiniz. Yolunda herhangi bir sıkıntı yok. Stabilize bir yol yapılmış. Bazı yerleri epey bir bozulmuş ama büyük çoğunluğu otomobille dahi gidilebilecek bir yer. Yokuş yukarı yürüdüğüm için biraz nefes nefese kaldım. Onun haricinde çok zorlu bir etap değil burası.
O yüzden kolaylıkla sizler de eğer geldiğinizde bu etabın sonundaki Deliktaş mağarasına gidebilirsiniz.
Şimdi ise gezimize başladığımız noktaya ulaşarak bugünkü gezimizi burada tamamlıyoruz. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.